İl Sağlık Müdürlüğü'nden Doktor Anıl Başpınar, halk sağlığı uzmanı olarak görev yapmaktayım.
E, hocam malum vatandaşlarımız doktora gitmek yerine kulaktan dolma bilgilerle antibiyotik kullanmakta ve antibiyotiğin bazı hastalıklara e, tedavi şeklinde cevap vermediği görülüyor. Bu konu hakkında vatandaşlarımıza nasıl bir uyarıda bulunursunuz?
Antibiyotikler belli etki mekanizmaları olan ve yalnızca belli canlılara etki eden ilaçlardır. Bu antibiyotiklerin sadece doktor kontrolünde, doktora danışarak ve doktorun uygun gördüğü durumlarda aynı şekilde de doktorun belirttiği şekilde kullanılması bizler için önemlidir. Çünkü gereksiz yere ilaç kullanmanın sizin için de toplum için de herhangi bir faydası bulunmamaktadır. Sizlere de vücudunuza zarar veren etkileri bulunmaktadır. Ee, sadece bakterilere etki ettiğini ya da belli durumlarda mantarlara da etki ettiğini söyleyebiliriz. E, fakat çoğunlukla viral kaynaklı olarak karşımıza çıkan hastalıklarda antibiyotiklerin e, kullanılmasının uygun olmadığını, özellikle günümüzde antibiyotik direnci gibi bir konu e, ortaya çıkmışken kullanılmaması gerektiğini, düzensiz ve habersiz bir şekilde kullanılmaması gerektiğini vurgulamak istiyorum.